Dümdüz götür, dümdüz. Yavaş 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 düşecek. Emre, <laughs> Emre iyi misin? Emre iyi misin? Emre'nin ayakları yetişmediği için ablası götürüyor. Son, son bitiyor, köpükler bitiyor, çabuk. Emre, Emre yakala Emre. Tadını çıkarıyor bunlar, yakala. Eyvah, yine bir kaza. Yine üst üste düştüler. Yine üst üste düştüler. Ela çılgın. Ela galiba yarışın kazananı oldun. Çünkü kardeşin bayağı. Ne oldu? Emre iyi misin? Emre. Çok mu kötüsün Emre? Emre'ye hemen bir yardım yapacağız. Geri döneceğiz arkadaşlar. Çocuklar çabuk inin. O balığı hemen küçültüyorum. Bir, iki, üç. Çık. Hadi bakalım. Kepçemizi çalıştıramadık bir türlü. Boşaldı. Ela Hanım siz tutun kollarını bacaklarını oynatmasın.
Tamam, tutuyorum.
Ben şimdi hemen iğnenizi yapacağım. Önce bir silelim şuraya şöyle. Ya Allah bismillah.
Evet, şurada.
Ay çok oynattı. Evet tamamdır.
Pamuk lazım.
Buraya bastırın lütfen.
Tamam.
Bastırın sıkıca. Aferin sana annesi. Çok az ağladı. Çok az ağladı annesi. Ay canım canım canım. Geçti geçti canım benim canım. Annesi kucağına al hemen.
Tamam ayı.
Hadi bakalım.
Hop.
Güle güle, görüşmek üzere. Bir daha yine gelecek misiniz iğne için?
Diyeceğiz, diyeceğiz.
Tamam, güle güle.
Bye bye.
Çocuklar kanalımıza abone olmayı unutmayın ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Tabii ki de bye bye. Hadi de bebek.
Güle güle, bay bay.